Evet hocam, son zamanlarda oldukça popüler olan bir işlemden söz etmek istiyoruz bugün. KOAH balonu. Siz de kendi pratiğinizde artık çok fazla hastaya bu tedavi işlemiyle şifa oluyorsunuz. Peki KOAH balonu hangi KOAH hastaları için uygun? Herkes yaptırabiliyor mu bu işlemi?
Hayır. Bu işlemi maalesef tüm KOAH hastalarına uygulamıyoruz. Uygulasak da bir faydasını görmüyoruz. Bu işlemi daha çok kronik bronşit baskın dediğimiz KOAH hastalarında faydalı olduğunu biliyoruz. Kronik bronşit KOAH ne demek? Kısaca bunu da size hafif solunum sisteminin anatomisinden de bahsederek anlatmak istiyorum. Şimdi solunum sistemimiz trakea dediğimiz nefes borusuyla başladıktan sonra altlara doğru indikçe sağ ve sol akciğere olmak üzere çeşitli dallanmalara ayrılıyor. Sağ akciğerimiz 3 parçaya, sol akciğerimiz kabaca 2 parçaya ayrılmış durumda. Bunun etrafında da nefes alıp vermemizi sağlayan akciğer dokumuz var. Şimdi bu hava kanalcıkları zaman içerisinde tütün ve tütün ürünlerinin kullanımı, çeşitli yabancı zararlı kimyasal maddelerle uzun süre maruziyet sonucunda bronşların içerisinde mevcutta bulunan goblet hücresi dediğimiz hücrelerde bir deformasyon, bir bozulma ve büyüme meydana getiriyor. Bu hücrelerin zaman içerisinde büyümesiyle beraber fazla miktarda balgam salınımı ortaya çıkıyor. Biz buna kabaca kronik bronşit diyoruz. Kronik bronşit. İkinci olarak bu nefes borumuz akciğere doğru ilerledikçe bu dallanmalar daha da ilerlerde gitgide küçülüyor, küçülüyor ve hava keseciği haline alıyor. Bu hava keseciklerine de biz alveol diyoruz. Bahsettiğim maruziyet ve hasarlanma eğer bu alveol dediğimiz hava keseciklerinde meydana gelirse biz buna da amfizem diyoruz. Şimdi bu amfizem ve kronik bronşit artık geri dönüşümsüz bir aşamaya geldiyse biz buna KOAH diyoruz. KOAH hastalığının temel iki nedeni, temel iki akciğer patolojisi bunlar. Biz bu balon yardımıyla özellikle kronik bronşit yani hava kanalcıkları hasarlı hastalarda balon yardımıyla hava yoluna girip bu hasarlı hava kanalcıklarının içerisinde bu balonu indirip söndürerek büyümüş goblet hücrelerini, bronşların içerisinde oluşan aşırı büyümüş goblet hücrelerini köpüksü hale getirip bronş içerisinden temizliyoruz. Tabiri caizse bir baca borusu temizliği yapar gibi hava kanalcıklarının içerisini dezobstrükte ederek yani bu hücrelerden kazıyarak temizlenmesini sağlıyoruz. Bunun yanında yine bu kronik bronşit dediğimiz hadise hava kanalcıklarının içerisinde zamanla bu kronik bronşit uzun süre devam ettiğinde çeşitli daralmalara, çeşitli kalınlaşmalara neden oluyor. Yine biz bu balon yardımıyla, girdiğimiz bu balon yardımıyla daralan hava kanalcıklarının açılmasını, genişlemesini, bozulmuş, deforme olmuş kanalların Normal haline gelebilmesini sağlayabiliyoruz. Ancak biz koah balon tedavisiyle sadece hava kanalcıklarının içerisine girip o bölgelere müdahale edebildiğimiz için hava kanalcıklarının ilerisinde bulunan bu hava keseciklerine kadar ulaşma imkanımız olmadığından dolayı buraya herhangi bir müdahale yapamayacağımız için amfizem baskın, yani hava kesecikleri bozulmuş, genişlemiş koahlı hastalarda bu işlemin bir faydasını görmüyoruz. Bu yüzden de amfizem ağırlıklı koahlı hastalarda bu işlemi tavsiye etmiyoruz.